Ee, bugün e, üst üste ikinci maçımız. Ee, biraz yorgunluk oluştu tabii. Defansta boşluklar verdik. Rakibimiz de bunu iyi değerlendirdi ki rakibimiz gayet kaliteli bir ekip. Pis vurur. Ee, kendilerini tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Ben karşılaşmadan çok zevk aldım.
Hı hı.
Bana sorsanız maçın hakkı da beraberlikti bence. Ama kazanabilirdik.
Hı hı.
Şimdi futbol bu. Şans bazen e, yaver gidiyor, bazen gitmiyor. Buradan karşı rakibi kutluyorum.
Hı hı.
E, hepsini de gözlerinden öpüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ee, arkadaşımın da dediği gibi bugün ikinci maçımız üst üste. O yüzden bayağı yorulduk. Hani yorgun çıktık maça zaten. Ee, rakibimiz çok güçlüydü. Biz bu kadar açıkçası iyi oynayacağımızı beklemiyorduk. Ee, gerçek bir takım olmuşuz, bunu anladım ben.
Hı hı.
Ee, bence yenebilirdik, yenebilecek güçteydik ama koruyamadık üstünlüğümüzü. Yani ayaklarına sağlık herkesin.
Peki Anıl, ilk maçla ikinci maç arasında ne değişti? Yani ilk maçtaki performansla ikinci performans çok farklıydı çünkü.
Evet, e, ilk maç hani geriye düştük. Skora küstük. Oyuna maça herkese küstük. Zaten arkadaşımız kırmızı kart gördü. Eksik kaldık. Biz fiziki, mental her türlü yorulduk.
Hı hı.
Maça motivasyon yüksek çıktık.
Hı hı.
İyiydi, güzel maçtı.
Peki, tebrik ediyorum. Bir sonraki maç.
Valla biz bugün iki tane yeni arkadaş vardı. Onlar hiç, daha önce hiç oynamamıştık. İlk defa oynadık. Biraz acemilik. Bir de gerçekten buradan bir şey rica ediyorum. Bu futbol toplarını yani bir değiştirmesi lazım Rakipbul'un. Gerçekten çok kötü toplarla oynuyoruz. Topu kontrol edemiyoruz, şut çekemiyoruz. Neyse, sonuç olarak iyi maçtı. Karşı takım da çok iyi top oynadı.
Hı hı.
Mücadeleci bir oyun oldu. Berabere bitti. Herkesin ayağına sağlık.
Peki, teşekkür ederim. İyi akşamlar.